Evet, hayırlı günler arkadaşlar. Abi saygılar sunuyorum. Sen bunu ne ettin de aldın?
Ha.
Nasıl oldu da bu şeye düştün? Şöyle kısaca özetleyeyim arkadaşlar. Bu abimiz normalde A T V sürüyor ve ya kağıt önemli değil.
Tamam çek abi çek. Kağıdı bende. Kağıdını vereyim mi?
Sana kim bunu dedi de aldın?
Kağıdı vereyim. Bunu şimdi satışını alacak mıyız?
Tabi tabi alacaksın.
Almaktan veremezdik ama.
Evet arkadaşlar, aracı abimiz aldı. Diyor ki ben bunu süremem diyor.
Motor bok yiyen, rampa çıksa bok yiyen rampa.
Bir de rampa çıkacağım bununla. Arkadaşlar bu araçta rampa çıkmaz arkadaşlar.
Rampa çıksa bok yiyen rampa.
Çıkar ama yavaş yavaş çıkar. Böyle beş kilometre rampanız varsa bu S Y sıfır üçe fazla yanaşmaya çıkar.
Oo.
Yavaş yavaş çıkar. Çok zorlarsanız da arka motoru aşağıya alırsınız. Şimdi abi sen bunu satıyor musun?
altı yüz elli bunun bakım servisi var, tamam.
Evet, bakım, bakım ücretleri altı yüz elli T L.
Ha ha.
Sen şimdi bunun bunu sana kim tavsiye etti?
Tamam. Bu garanti mi oluyor o zaman? Yani?
Aynen, garantinin içinde kalıyor.
İki sene mi? Tamam.
Sen şimdi konumuza gelelim.
Onu yapar, yapar alır götürür.
Sen kime danıştın da bunu aldın?
Ne edeyim başka?
Tabi kulakları da amcamızın biraz yavaş işitiyor.
Başka ne edeyim? Onu yaparız onu.
Bunu kime danıştın da aldın?
Ya kapı ah.
Nasıl aldım?
Birisi dedi bu ki ben bunu değişirim ki yıllar Atavel. Ben de dedim ki olsun.
Evet.
Peşinatımız yok, anladım para. E, olsun dedim. Şimdi değil ki öyle olur böyle olur bilmem zaten. Yani ben de biliyorum ki Ceylan'ı çıkmaz Volkswagen'in de.
Yani yan
Yani güzel de geldi bana. O diks mix. Yani bu Çin bile gelmiyor bunlar zaten.
görünüşüne aldanma.
Bunlar küçeli. Ha.
Evet, böyle böyle iki tane araç geldi bana.
Gelmiyor. Ha bunlardan geliyor da bundan gelmiyor.
Rampada
Ama geniş saat bilmem ne ama rampa çıkmaya bakıyor. Ne bileyim kardeş.
şimdi ha rampa çıkmıyor. Böyle iki tane adam geldi. Motoru aldı aşağıya, motorlarını değiştik. Bak rampa, bak şu benim şu bak, çıkmaz çıkmaz.
Bunu büyük açık olsa rampa çıkmaz mı?
Şu bak benim aracım mesela, bak ha bu kırmızı. Bu çıkar rampa.
Tamam. Ha bu köpek senin mi?
Yok yok.
Maçlı şu mu?
Neyse geçmiş olsun dayı.
Tamam abi hadi eyvallah.
Kaç paraya satıyorsun bunu?
kırk lira veririm, kırk lira.
Baba kırk liraya, kırk, otuz dokuz olmaz mı?
kırk lira. otuz dokuzu da uyar.
otuz dokuz liraya al.
otuz sekizi de uyar amına koyayım. Ne diyeyim?
<laughs> otuz sekize de uyar diyor.
Bankadan para çek. Çektik de boğa verdik bankada.
Evet.
Peşin aldık otuz üçe. Bakalım banka bizde ne alacak amına koyayım.
<laughs> Küfür yok, darlanma.
Hani Atavelan'da değişirim.
Evet. Arkadaşlar buradan alınması gereken,
Atavelan'da. Ha bunların ustası var, rampası var. Onlarla değişirim.
evet. Şimdi arkadaşlar buradan alınması gereken ders ne oldu?
Anladın mı? Hı.
Bilen birine danışmak lazım.
Ulan değişirim. Abi iş.
Eğer danışmazsanız böyle.
Bakımını yap, ben gel alırım hani.
Tamam. Tamam.
Tamam mı? Ha.
Evet. Güle güle bir, bir kameralara el salla dayı.
Bu Çin malı mıdır?
Evet.
Çin malı mı?
<laughs> Yok. E, markası Türk markası.
Heh. Ha Türk malı değil mi?
Bu he, Türk malı ama çoğu parçası da tabi Çin'den geliyor belki de.
Çin malı. Yakışıklı hacı. Buyur. Bu güzel. Ya bunu aldık.
Ne bileyim.
Ama bu çok güzel, eğer sürebiliyorsan.
Evet arkadaşlar, otuz sekiz bin lira, hatta e, otuz yedi beş yüzü götürene de veririz aracı. Daha cillop gibi iki yıl garantisi var. Ama amcamıza yaramıyor arkadaşlar. Böyle bu çarşı işlerinde görünüşü güzel. Sosyeteye hitap eden bir araç arkadaşlar. Ama böyle köyde oturuyorsanız bir on kilometre yolunuz varsa bu size gelmez. Evet, Allah'a emanet olun.
Uşaklar almış, haberim yok uşaklar.
Ya sormadan hiç yapamadım. Ben ya sormadan
Fiyat ama bilmiyorum ki fiyat.
Ya kafadan bir şey diyorsun ya. Nereye yapacak? Benim ya söylesene sana demiyorum.
Evet, biraz kış ayına girdiğimiz işler menledi. Dükkanı biraz düzeltmeye çalıştık.
O, oradan para, bunda böyle saçtı.
Şuraya da bir raf yapacağız. Çalışma alanı.
İyi bu zaten iyi.
Şöyle kaldırdık buraya ayağa.
Ya niye diyeyim okuyorum?
Evet. <coughs>
Güzel bir motor, kalın lastik ama fazla değil çıkmaz. Güzel hayatımı alayım dedim.
Zavzaga'ya çıkacak.
Hayır, hayır işlerimiz, hadi eyvallah.
Zavzaga'ya. Güle güle, Allah'a emanet.
Sen bakımını yap gelirim ben.
Tamam.
Götür sana uğrarım gene parayı veririm sana.
Tamam baba, problem yok.
Aha.
Aynı zamanda abimiz diyor ki bana şimdi ver.
Tamam abi sen yap.
E, be, e, bakım zam dedim yok abi, gel getireceğim bir ay sonra bakacağız.
Tamam hadi eyvallah.
Baba bu haktır arkadaşlar. E, bir tarafta hmm, bu fabrikanın sahipleriyle biz hesaplaşacağız. O yüzden böyle şeylere dünya malı için hiç girmemek gerekiyor. Allah'a emanetler. Görüşmek üzere.